Gökten gören şaşırdı. Yıldızla çarpışıyor. Bakan bir daha baktı. Şey Iğdır'ın Aralık Erzurum'sa Oltu ilçesinde akşam saatlerinde gökyüzünde bir ışık belirdi. Ufaktı, sonra büyümeye başladı, dönmeye başladı. Ateş topu gördüm. E, o ateş topu büyüyerek alevler haline geldi. Rüzgar gülü gibi açıldı. Oradan bir bulut parçası çıktı dağıldı yani. Tarifi mümkün olmayan o ışık sosyal medyada da UFO yorumlarını beraberinde getirdi. Valla hava patlıyor, Valla gök deliniyor. Yani uçak uçak değil. oğlum. ne uçak? Oo, oğlum ne değil? şey olamaz. Yıldızlar çarpışıyor. Kentte şaşkınlık yaratan ışık İsrail, Suriye, Azerbaycan ve Kıbrıs'ta da görüldü. ...bir süre sonra dönerek gökyüzünde kayboldu. Geride duman kaldı. Arabayla buradaydım dedim ben üzerimize düşecek diye. Işık ve dumandan etkilenen iki kişi göz yanması ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Iğdır Valisi Amir Çiçek ışığın meteorolojik bir cisim olduğunu söyledi. Ancak bu görüntülerin kaynağı sabah ortaya çıktı. Işığın nedeni Rusya'nın yaptığı kıtalar arası balistik füze denemesiydi. What are you telling you?